En çok yemin ederim annemin sesini özledim.
Kaldım anne.
Hani bana desen ki hani sana bir yemek oyunu var. Yemek mi? Ya da annen bir kere sana alo diyecek. Yemin ederim annem bana bir kere alo desin. Abi ben annemsiz yapamam.
Penceresiz kaldım anne. Penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere.
Peki gerçekten dursa ya da bir şekilde duyacak olsa ne derdin ona?
Benim çocukluğuma çok yazık. Ben daha farklı bir çocukluk yaşayabilirdim. Bunu elimden aldı ve hiç hakkı yoktu. Rabbim istemedi. Bir de böyle sınandım. Bir de onu benden aldı. Tam mutluluğu buldum derken avuçlarımın içinden aldı götürdü onu.
Biz bazen videolarına bakıyoruz, ne kadar neşeli bir kız diyoruz. Aslında altta yatan bambaşka bir şeyi de aydınlatmaya çalışıyorsun.
Haksızlığı da koydum baba, yalnızlığı da aldım yanıma.
Peki masallardaki sevgi termi?
Ne kadar tatlı görüyor musun gözleri?
Sen üşütmemişsin Erim abla. Şeker biter, keçi biter, ekmek biter, gündüz biter. Daha bazen çirkin güzelimler bile biter. Ama sevgi asla bitmez. İnsan bir kere sevince sevecektir.
Ben Bahar kadar şanslı değilim. Hemen buradan çıkınca görüntülü arayamayacağım babamı.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım, kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana.